Kur'an'ın ilk ayetleri burada nazil oldu. İslam buradan İslam güneşi doğdu. Şu anda güneş oradan doğuyor. İslam güneşi de buraya indi ve buradan doğdu. Dünyaya, aleme yayıldı. Şimdi bizimkiler de diyorlar. Memlekete diyorlar ya hani okullar açılacağı zaman İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku demiyorlar da İslam'ın ilk emri oku. Bu şekilde tebliğ ediyorlar değil mi? Bunu dinsizi de kullanıyor. Bunu sosyalisti de kullanıyor. Bunu her türlü insanı kullanıyor. Ne diyor? Layıkı da kullanıyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İslam'ın ilk emri oku. Yaratan Rabbinin adıyla demiyorlar tabii. Bunu deseler kendilerinin önü kesilecek. İslam'ın ilk emri oku diyorlar. Oku. Onun için çocuklarınızı okula gönderin. Gönderin ama nasıl gönderin? Allah diyor ki İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Şeytanın adıyla okuma. Dinsizin, imansızın adıyla okuma. Layığın adıyla okuma. Okullarda kadın erkeği beraber aynı sınıfa, aynı masaya oturtturuyorlar, okutturuyorlar. E bu Allah'ın adıyla okumak mıdır? Bu şeytanın adıyla okumaktır. Bu Ebu Cehil'in, Firavun'un adıyla okumaktır. Yaratan Rabbinin adı nasıl emreder bize o Rab? Kur'an'da ne şekilde emretmişse, ne buyurmuşsa ona göre okumak lazım. Tabii ki İslam okumayı teşvik eder. İlmi teşvik eder. İlmi en üstün tutan Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'nda ne yaptı? Okuma yazma bilen bir tane müşrik, okuma yazma bilmeyen on tane Müslümana okuma yazma öğretirse esirlikten kurtulacak, serbest edecekti. O kadar ilme önem veriyor. Ama sen ben doktor olacağım, ben mühendis olacağım, ben bilmem ne olacağım diye kız erkek birbirine karıştırırsan, hayayı, imanı, dini atarsan bu okumak değildir. Bu mel'anettir, bu şeytanlıktır. Allah'ın adıyla okumak lazım. O açılsın. Erkek mektebi ayrı, kız mektebi ayrı. Başındaki öğretmenler kadına kadın, erkeğe erkek. Bu şekilde okunursa Allah'ın adıyla okunmuş olur. Yoksa şeytanın adıyla okunmuş olur.